Öyle idi. Uzun boylu, tıknaz, kısa saçlı, patlak gözlü çiftlik sahibi Voldyrev paltosunu çıkardı. İpek mendiliyle alnını sildi. Ürkek adımlarla kalem odasına girdi. Orada katipler kalemlerini gıcırdatarak yazıyorlardı. Birkaç bardakla tepsiyi kalem odasından çıkaran odacıya, "Bazı bilgiler edinmek istiyorum. Kime başvurayım?" dedi. "Hem de bir ilam sureti çıkartacağım." Odacı tepsiyle odanın en sonundaki pencereyi göstererek, "Oraya başvurun. Aha şu pencere yanında oturana" dedi. Voldyrev öksürdü, pencereye doğru yürüdü. Orada yeşil renkli örtüsü mürekkep damlalarından görünmeyen bir masanın başında dağınık saçlı, uzun patlıcan burunlu bir genç oturuyordu. Sırtında rengi solmuş bir ceket vardı. Memur kocaman burnunu kağıtlara eğmiş yazıyordu. Sağ burun deliğinin yanında bir sinek uçuyordu. Genç adam da ikide bir alt dudağını şişiriyor, nefesini kendi burnuna doğru üflüyordu. Bu devinme onun yüzünü çok üzüntülü gösteriyordu. Voldyrev ona, "Burada sizden" diye söze başladı. "Davam hakkında bilgi alabilir miyim? Adım Voldyrev. Hem de 2 Mart tarihli ilamın bir suretini de çıkartmak istiyordum." Memur kalemini hokkaya batırdı. Aldığı mürekkebin çok olup olmadığına baktı. Kalem ucunun damlatmayacağı kanaatına vardıktan sonra gene gıcırdatarak yazmaya başladı. Alt dudağı gene sarktı ama üflemeye artık lüzum kalmamıştı. Sinek kulağına kondu. Bir dakika sonra Voldyrev tekrar etti. "Buradan bilgi alabilir miyim? Adım Voldyrev, çiftlik sahibi." Memur Voldyrev'i görmüyormuş gibi ortaya bağırdı. "Ivan Alekseyiç Tüccar Yalikov geldiğinde ona istida suretini polisten tasdik ettirmesini söylersin. Kendisini bin kez uyardım." Voldyrev mırıldandı. "Ben Prenses Gugulina'nın mirasçılarıyla olan davadan söz ediyorum. Davamız belli. Çok rica ederim benimle ilgileniniz." Memur Voldyrev'i görmemezlikten gelerek dudağına konan sineği yakaladı. Büyük bir özenle gözden geçirdi. Sonra yere attı. Çiftlik sahibi öksürdü. Burnunu boru gibi öttürerek kareli mendiline sildi ama bu fayda etmedi. İşitmiyorlardı. Bir iki dakika sessizlik içinde geçti. Voldyrev cebinden kağıt bir ruble çıkarıp memurun önünde açık duran defterin üstüne bıraktı. Memur alnını buruşturdu. Üzüntülü bir yüzle defteri kendisine doğru çekti, kapadı. "Küçük bir bilgi. Salt şunu bilmek istiyordum. Gugulina'nın mirasçıları hangi hakla, hangi yetkiyle? Sizi tedirgin edebilir miyim?" Ama memur kendi düşüncelerine dalmış, yerinden kalktı.
Dirseğini kaşıyarak bir şey almak için dolaba gitti. Bir dakika sonra masasına döndü. Gene defterle uğraşmaya başladı. Defterin üstünde gene bir ruble duruyordu. Sizi salt bir dakika rahatsız edeceğim. Bir bilgi almak istiyorum. Yalnız. Memur işitmiyordu. Bir kağıdı temize çekmeye başlamıştı. Voldyrev yüzünü buruşturdu. Bütün yazıcılara ümitsizlikle baktı. Sonra içini çekerek yazıyorlar diye düşündü. Yazıyorlar, kahrolasıcalar. Masanın yanından çekildi. Ümitsizlikle kolları iki yanına düştü. Ne yapacağını bilmeyerek odanın ortasında durdu. Gene bardaklarla dönen odacı, onun yüzündeki ümitsizliği görmüş olacak ki yanına sokulup yavaş sesle sordu. E nasıl? Sordunuz mu? Sordum ama benimle konuşmak istemiyorlar. Odacı, ona 3 ruble versenize diye fısıldadı. 2 ruble vermiştim. Gene veriniz. Voldyrev masanın yanına döndü. Açık duran defterin üstüne 3 rublelik bir banknot koydu. Memur defteri önüne çekti. Sayfaları karıştırmaya başladı. Sonra birdenbire sanki rastgele gözlerini Voldyrev'e kaldırdı. Burnu parıldadı, kızardı. Gülümsemeyle buruştu. Ah, ne istiyorsunuz efendim diye sordu. Davam hakkında bazı bilgi almak istiyordum. Adım Voldyrev. Memnun oldum, Gogulina davası değil mi? Efendim. Baş üstüne efendim. Ne istediğinizi öğrenebilir miyim? Voldyrev isteğini anlattı. Memur canlandı. Sanki kendisini kasırgaya kaptırmıştı. İstenilen bilgiyi verdi. İlam suretini çıkarmalarını emretti. Ricacıya sandalye gösterdi. Tüm bunlar bir dakikada oluvermişti. Havadan söz etti. Ekinlerin ne durumda olduğunu sordu. Voldyrev işini bitirip çıkarken çok saygılı bir gülümseyişle onu merdivenlerden aşağıya kadar geçirdi. Ricacıya ayağının tozu olayım der gibi bir tavır takınıyordu. Voldyrev nedense sıkıldı, içinden gelen bir emre boyun eğerek cebinden bir ruble çıkardı. Memura uzattı. Öbürü hep eğiliyor, gülümsüyordu. Rublelik banknotu da bir hokkabaz gibi aldı. Öyle ki kağıdın havada görünmesiyle kaybolması bir oldu. Çiftlik sahibi sokağa çıkınca aman ne adamlar diye düşündü. Oracıkta durdu, mendiliyle alnını sildi.